Herkese merhabalar. Videoma kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ömer dizisinde muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Bu haftaki bölümde arkadaşlar Tahir'in durumu adeta bizlere ekranlara kilitledi. Kimler Tahir cezaevine girmesin, Tahir kurtulsun isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Tabii ki de arkadaşlar Tahir'i oradan kurtarmak için biliyorsunuz Tahir'i bu işe bulaştıran yakın arkadaşı vardı. Tabii ki de Ömer ve Reşat Hoca bunu buldular ve onu konuşturdular. Bir kardeşi varmış arkadaşlar ve ona bakmak karşılığında bütün gerçekleri anlatacak. Büyük bir ihtimalle de önümüzdeki haftalarda Tahir kısa sürede cezaevinden çıkacak arkadaşlar. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Detaylar geldikçe de dizimiz hakkında sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Ömer ve Gamze ayrılığı önümüzdeki haftalarda bizleri bekliyor olacak. Yeni avukatla Ömer arasında bir şey yaşanması muhtemel. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bir sonraki Ömer dizimizin analizinde görüşürüz. Sizler kanala abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.